Neden denizler lazım? Çünkü petrolün %30'undan fazlası, doğalgazın %50'sinden fazlası artık günümüzde denizlerden çıkıyor. Ve şu konuştuğumuz anda dahi bu oran denizlerin lehine artıyor. Zaten biz bunu tecrübe ettik. Biliyorsunuz işte Karadeniz'de doğalgaz bulundu. Cumhuriyet tarihinde bulunmuş bütün doğalgazları üst üste üst üste üst üste koyun. Bunun 50'de bir etmiyor. Demek ki neredeymiş? Denizlerdeymiş doğalgaz. Gaz hidratlar var. Kendileri bir enerji kaynağı gibi, enerji kaynağı olduğu kadar aynı zamanda bir doğalgaz ve petrol kaynağı da gaz hidratlar. Karadaki kaya gazının denizdeki versiyonu. Basınç ve ısı farkıyla taşlaşmış hidrokarbonlar demek. Bunlar çıkartılıp çözeltilip doğalgaz haline çevriliyor ya da petrol haline çevriliyor. Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz ve Rusya bazı bölgelere, Amerika Birleşik Devletleri zaten Avrupa'ya hep böyle gönderiyor. Konteynerlar içerisinde kaya gazı gönderiyor. Kaya gazı gaz olarak gelmiyor biliyor musunuz? Gerçekten kaya parçaları şeklinde geliyor. Konteynerlerin içerisine dolduruyor, gemilerin içerisine. Onları Avrupa'ya getiriyorlar, kayaları. Avrupa'da çözeltiyorlar. Bir birim gaz hidrat, denizdeki kaya gazı çözeltildiğinde ne kadar doğalgaz oluşturuyor biliyor musunuz? 164 birim. Türkiye'nin etrafı da gaz hidratlarla dolu. Geçen sene üniversitelere yaptırdığım çalışmada Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi, Bandırma Üniversitesi, bunların hepsinin katıldığı, onların verilerinden istifade edilerek yapılan, hazırlanan raporda Karadeniz'de Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacını karşılayacak 272 yıl yeter gaz hidrat yatakları olduğu, Doğu Akdeniz'de de öngördüğümüz münhasır ekonomik bölgede bunun iki misli, yani en az 550 küsur yıl diyelim biz doğalgaz oldu, gaz hidrat yatağı olduğu resmen söylendi. Şimdi demek ki enerji sorununu Türkiye denizlere sahip çıkarak çözebilir. Denizlere sahip çıkarak çözebilir. Şimdi bunu anladık. Bunu gördük. Şimdi Peki ikinci yeter şart ne? Nükleer teknolojiye sahip olmak. Nükleer silah demiyorum. Nükleer teknoloji diyorum. Bakın. Özellikle de bunu ifade ediyorum. Nükleer teknoloji diyorum. Nükleer teknoloji demek, nükleer motorlar demek. Nükleer takatle giden, nükleer güçle giden gemiler demek. Nükleer güçle çalışan enerji santralleri demek. Nükleer güçle giden denizaltılar demek. Nükleer güçle çalışan çeşitli reaktörler demek. Buna sahip olmamız lazımdır. Bu çok önemlidir. Çok önemlidir. Şimdi denizler ulaştırma yönünden de çok önemli. Gelen giden ithalat ve ihracatta dünyada %85 deniz yolu kullanılıyor. Türkiye'de de bu oran geçerli ithalat ve ihracatta. %85. Neden? Çünkü deniz yolu çok ucuz. Çok ucuz. Hava yolundan 22 kat ucuz. Kara yolundan 7 kat ucuz. Demir yolundan 3,5 kat ucuz. Maliyet düşük olması için ve büyük hacimlerde gittiği için deniz yolu ithalat ve ihracatta çok ciddi şekilde tercih ediliyor. Ama maalesef Türkiye'de, şimdi bir soru daha soralım, cevabını da ben vereyim madem. Türkiye nasıl bir ülke diye tarif edecek olursak, nasıl bir ülke dersek denizi de içine alacak o şekilde. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi deriz. Şimdi bu doğru değil mi? Hep ezberlediğimiz şey. İşte haritaya yanlış bakıyoruz gene. Haritaya yanlış bakıyoruz. Neden? Haritaya yanlış baktığımız için de birçok kararımız da yanlış oluyor. Onun için ben gençlere, Cemal Bey, şunu öneriyorum. Bence eğitimlerinizde bunu mutlaka koyun. Mutlaka da belki de koyuyorsunuzdur. Harita okumasını, haritaya bakmasını, haritadan sonuçlar çıkarmasını, haritaya bakarak strateji üretmesini sağlayınız. Mutlaka bir dünya haritası olsun her dershanenizde.
Her sınıfta, her dershanede, bence her temsilciliğinizde, başkanlığınızda bir dünya haritası olsun. Dünya haritasına gelen geçen baksın bir kere. Öyle strateji üretilir. Bu çok önemlidir. Ve orada tahayyül etsin, hayal etsin. Neler yapılabileceğini, kimlerin ne yaptığını, neler yapmaya çalıştığını haritadan çıkarsın, çıkarabilir. Çok kolay aslında çıkarmakta. Şimdi ben bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Biz daha Türkiye haritasına doğru bakamıyoruz. Bakmadık. Bunu ben yeni söylüyorum. Bu benim yeni yeni kamuoyuna işlemeye çalıştığım konu. Türkiye bir yarımada ülkesi değildir. Türkiye iki yarımada ülkesidir. Birisi Anadolu Yarımadası, diğeri Trakya Yarımadası. Ve bizim ülkemiz müstesna bir ülkedir. Denizle ikiye bölünmüştür. Birisi büyük parça Anadolu Yarımadası, birisi de küçük parça Trakya Yarımadası. Bizim denizin iki yanındadır ülkemiz. Ortasından deniz geçer. Ve Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili değildir. Altı tarafı denizlerle çevrilidir. Şimdi o zaman ülkemizi yeniden tarif edelim. Türkiye iki yarımadadan müteşekkil, altı tarafı denizlerle çevrili tam bir deniz ülkesidir. Nüfusumuzun %70'i kıyıları olan vilayetlerde yaşar. Mesela Balıkesir. Öyle düşünmeyin yani, onu demek istiyorum. Kırklareli, Edirne. Bunların merkezlerinin kıyısı, denize kıyısı yoksa da ilçelerinin denize kıyısı vardır. Fakat biz bu kadar ucuz olmasına rağmen yıllık 35-40 milyar dolar petrole vermemize rağmen, bunun büyük miktarını da taşımacılığa harcamamıza rağmen biz, bir de şunu söyleyeyim. Bizim hudutlarımızın uzunluğu ne kadar biliyor musunuz? Bütün Karadeniz hudutlarımızın toplam uzunluğu 11.000 küsür kilometre. Biz kendimize kara ülkesi algısına kaptırmışız. Bize öyle algılattırmışlar. Yani biz kara ülkesiyiz. Hudut deyince kara geliyor aklımıza. Halbuki bizim hudutlarımızın toplam uzunluğu 11.000 küsür kilometredir. Ve 11.000 küsür kilometrenin 8.500'e yakını denizdir.
O zaman madem nüfusun %70'inden fazlası, hudutlarının %80'ine yakını deniz olan bir yerde deniz taşımacılığında ekonomik olması da dikkate alınarak ağırlıklı deniz taşımacılığı olması gerekir. İthalat ve ihracatta %85, %90 civarındayken bu rakam yurt içi taşımacılığında %4,5'tur. Parayı resmen karayolu taşımacılığına yatırıyoruz. Ve buradan bunu mesela parti programınıza koyabilirsiniz. Belki koymanız da çok faydalı olur. Nasıl tasarruf edeceksiniz? Nasıl gelir elde edeceksiniz? Bu açığı nasıl kapatacaksınız? Bir kere en az 20 milyar doları kara taşımacılığından taşımacılığı deniz taşımacılığına yönlendirerek kazanabiliriz. %4,5'u %20'ye çıkar ki çok rahat çıkar. O zaman petrole verdiğin miktar da en az 15 milyar dolar azalır. En az 15 milyar dolar azalır. Ulaştırma bakımından önemini söyledim. Şimdi gelelim en azından burası bir nevi siyaset akademisine konuşuyorum değil mi Cemal Bey ben? Şimdi siyaset akademisi gibi bir topluluğa konuştuğum için şunu da söylemem lazım. Bir örnek olarak söyleyelim. Çünkü milli konu bu. Üçüncü konumuz şudur bizim. Denizler konusunda. O da şu. Denizlerin üçüncü şeyi Yaradan öyle yaratmış. Bütün kutsal kitaplarda üç aşağı beş yukarı şu yazar. Mealen. Ben üzerinde gidip gelesiniz diye, içindeki balıkları yiyesiniz diye size denizleri yarattım. Üçüncü kısım besin kısmıdır, gıda kısmıdır. Bugün tahıl kıtlığı, tarımda, tarım ürünlerindeki kıtlık kapımıza dayanmış vaziyette. Biz senelerdir söylüyorduk bunu ama bu noktaya gelindi ve denizlerdeki deniz ürünlerine çok ciddi şekilde ihtiyaç oluştu. Şimdi ihtiyaç oluştuğuna göre bizim yapmamız gereken şey nedir? Deniz ürünlerinden maksimum istifade etmektir.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Karada, yani sadece kara devletinden, karadan müteşekkil devletler, ülkeler var. Değil mi? Mesela Moğolistan, mesela Etiyopya. Bunlar karaya kilitli devlet diyoruz biz buna. Landlocked diyoruz. Bu devletlerde yaşayan insanlar da dahil olmak üzere bütün dünyadaki insanları topluyorsunuz. Yıllık tüketilen balığı kişi başına bölüyorsunuz. Çıkan oran 16 kilogram. Ama bizim altı tarafımız denizlerle çevrili iki yarımada ülkesiyiz ve bizim insanlarımızın %70'i kıyı bölgelerinde yaşıyor. Avrupa Birliği'nde bu oran kişi başına düşen balık tüketimi 25 kilogram. Japonya'da 70 kilogram. Türkiye'de herhalde en az 20 kilogram dersiniz değil mi? 30 kilogram dersiniz belki.
4 kilogram diye hatırlıyorum.
3,5. Evet, 3,5. 3,5 biliyor musunuz? 3,5. 3,5. Ya bu balık da öyle bir şey ki insan zekasını doğrudan etki ediyor. İşte bir takım vitaminler var. Değil mi? Omega falan. Onları bir haplarla falan alıyor insanlar. Halbuki bu balıkta var. Şimdi balığımızdan istifade edemiyoruz. Balığımızdan istifade etmemiz lazım. Toplumumuzun gıdasını sağlamak için, toplumumuzun, çocuklarımızın sağlıklı büyümesi için. Şimdi bazıları diyecek ki, Cemal Bey şimdi diyebilir ki, ya biz amiralim etçiyiz. Sakın kendinizi avutmayın. Etçi falan değiliz biz. Ette de aynı oran geçerli. Biz ekmekçiyiz, ekmekçi. Ekmekçiyiz, ekmek yiyoruz biz. Kebap yiyoruz. Adana kebap zaten yarısı kıyma. Üstüne bir de dürüm yapıyoruz. Ekmeğe sarıyoruz. Öyle yiyoruz. Şimdi gıda bakımından önemli, sağlık bakımından önemli. Ama daha da önemlisi işte bu bir siyasi partiye verilecek önerilerden, tavsiyelerden bir tanesidir. İstihdam sorununu çözmek. İstihdam sorununu nasıl çözeriz? Şimdi bana Afrikalılar geliyor. Ben de gidiyorum zaman zaman Afrika ülkelerine. İstihdam sorununu balıkçılıkla çözüyorlar, biliyor musunuz? Neden? Bir kişilik istihdam yaratmak için, oluşturmak için 50 ile 60 bin dolar arası para harcamak lazım dünya istatistiklerine göre. Zaten bir bakkal dükkanını düşünün. Bir bakkal dükkanı açacaksınız. Bakkal dükkanını tutacaksınız. Onun içerisini döşeyeceksiniz. Mal alacaksınız. Mal getireceksiniz. Bilmem ne kasasıydı, bilmem nesiydi, sigortası var. Bir kişi çalışacak. 50 bin dolara yakın para harcıyorsunuz.
Şimdi ama bir balıkçı için ne kadar biliyor musunuz? 10 bin doların altında. Yani karada bir başka istihdam sağlamak için harcayacağınız parayla 6 kişiyi istihdam edebiliyorsunuz. 50 ile 60 bin dolar. En az 6 kişi. Ne yapıyor biliyor musunuz Afrikalılar? Devlet fiber sandallar yapıyor, kayıklar. Kalıp basıyor. Denizin kıyısında bunlar fiber böyle atölyeler var. Tak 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 binlerce tekne yapıyorlar. Halka veriyorlar. Diyor ki al sen bunu kardeşim. Sana ağ veriyorum diyor. Bir de olta veriyorum. Ben gırgır ve trol balıkçılığından bahsetmiyorum ha. Bir de balık yakalamanın incelikleri şudur diyor. Birazcık kısa süreli bir eğitim veriyor. Salıyor gidiyor. Şimdi düşünün. İzmir Körfezi'nde, İstanbul'da, Giresun'da, ne bileyim Mersin'de, bilmem şurada burada. İşsiz, güçsüz bir sürü insan var. Bunlar çıksalar, balıklarını avlasalar. Bizde kooperatifçilik de çok gelişmiş. Afrika ülkeleri bunu uyguluyor. Getiriyorlar balıklarını. Kooperatif sistemi kurmuşlar. Bizde zaten var bu sistem. Kooperatif balıkları alıyor, parasını veriyor. Bunları ya topluyor, dışarıya ihraç ediyor, gönderiyor. Hemen büyük balıkçılara veriyor. Ya da işte bilmem iş tüketimi veriyor. Şimdi sadece istavrit yakalasalar. Sabahtan akşama kadar çıksa 5-6 kilo istavrit rahat yakalar. Daha kaliteli balık söylemiyorum ha. 5-6 kilo. Bizim burada İstanbul'da Galata Köprüsü'nde zaten yakalıyorlar. Kilosu 50 bin, 50 lira. 60 lira. 250-300 lira yapar. Ayda hadi hafta çıkamadığı zaman oldu bilmem ne 7 bin lira yapar. Asgari ücret ne kadar? 4250. Denizden bizim istifade etmemiz lazım. Şimdi inşaatçılar için, iş adamları için yatırım için bahsedeyim denizlerden. O da şu. Akdeniz'de şu anda 900 bin 1 milyon tekne var. 550 bini için bağlayacak yer var. Bağlama yeri var. Marinalar var. 400 binle yakını bağlayacak yer arıyor şu anda.
Marina yapan kazanır. Eğer Türkiye marinacılığa, yat bağlama yerlerine yatırım yaptırırsa turist de gelir, gelir de gelir. Hem yatlardan gelir alır hem de zengin bunlar. Gelenler zengin. Müthiş bir gelir artışı olur. Bakın çok önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Karpaz Burnu'nda Girne'ye 1,5-2 saat mesafede tanınmayan bir devlette hem de kim açmış biliyor musunuz? İsrailler marina yapmışlar. Kışın gittim ben oraya, nedir bu diye. Baktım. Kışın tanınmayan bir devlette, şehirden uzak bir yerde %75'i doluydu biliyor musunuz? Yani bizim kurtuluşumuz denizlerde. O nedenle bizim denizlerimize sahip çıkmamız lazım. Şimdi gelelim isimlendirme meselesine. İsimlendirme meselesine. Şimdi isimlendirme meselesi çok önemli. Neden? Benim bir sözüm var. Mekanların ruhu, isimlerin hafızası vardır diye. Aslında bu benim sözüm ama ben etkilendiğim için bu sözü söylüyorum. Buna benzer çok söz duydum. Çok, yani mesela insana isim konulur. İsim, koyduğunuz isim o çocuğun karakterine etki eder. Dua yerine geçer. Benim tanıdığım mesela Bahadır isimli arkadaşlarım vardı. Hepsi böyle yaramaz çocuklardı. Yani enteresandır mesela. Benim ismim de Cihat. Bilinçli olarak konulmuş bir isim. Ya ben bildim bile.
Ben söyleyecektim, siz söylediniz paşam.
Evet.
Koyanlara
Değil mi? Ya ve sağ çok şükür.
sağ mı babanız?
Ve benim babam bir emekli vali.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Emekli vali ve böyle çok bilinçle koymuş. Ve ben düşünüyorum şimdi. Hayatım boyunca vallahi hep mücadele ettim ben. Hep mücadele ettim. Yani böyle değişik şeyler var, isimler. İsmin insan hayatında da, mekanların hayatında da etkisi var. Şimdi şöyle söyleyelim. Atalarımız da, ecdadımız da başka devlet, başka milletlerde de aynı şey geçerlidir. Fethettikleri yerlerde ilk yaptıkları şey o yerlerin ismini değiştirmek olmuştur.
Neden? Çünkü artık yeni bir dönem başlamıştır. Eskileri, eski sahipleri gitmiştir buranın. Ne o isimde bir hafıza bırakmak isterler, ne de o ismin etki ettiği mekanlarda o ruh kalsın isterler. Artık yeni bir ruh gelmiştir. Yeni isim yeni ruh verir. Yeni isim yeni hafıza verir, diğer hafızayı siler. Çok önemlidir bu. Şimdi bakın, benim çocukluğumda Ege Denizi, Ege bölgesi yoktu biliyor musunuz? Ne derdik biliyor musunuz biz? Batı Anadolu bölgesi derdik. Doğu Anadolu, Batı Anadolu. Sonra nasıl olduysa Ege bölgesi oldu. Geçen gün İzmir'de bir ralli yapılıyor. Antik otomobiller rallisi. Çok beğendim. Ne yazıyor biliyor musunuz? Hatta yayınladık. Batı Anadolu Rallisi. Batı Anadolu Rallisi. Bizim atalarımızın Barbaros Hayrettin Paşa, Evliya Çelebi, Katip Çelebi hiç Ege diye kullanmış mı acaba? Asla. 1941'de biz Ege ismi kullanılmaya başlanıyor resmi olarak biliyor musunuz? 1941'de bir kurul toplanıyor. Diyor ki uluslararası olarak eşitlensin isimler, işte bir uyumlandırılsın. Bundan sonra Batı Anadolu değil, Ege, buraya Adalar Denizi değil, Ege Denizi denilecek diye. Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri dediğinde oraya Ege Denizi niye demedi acaba? Çünkü bilmiyordu ki Ege ismini orada. Ege diye bir şey yoktu ki onda. Akdeniz. Akdeniz'in bir parçasıydı o. Batı Denizi demektir. Ak, Türklerde batı demektir. Doğu gök demektir. Kuzey kara, siyah demektir. Güney kızıl kırmızı demektir. O Akdeniz, batıdaki denizi işaret etti. Adalar Denizi'nde şirin bir sayfiye şehri Marmaris yazıyor 1933 gazete küpürleri. Şimdi Türk Hava Yolları'nın defalarca ikaz ettim. Geçen seneden beri yazıyorum, duyuruyorum, söylüyorum. NATO kafa, NATO mermer, NATO. Hiç değişmiyorlar. İnanılmaz bir şey. Türkiye, Türkiye oldu. Türk Hava Yolları hala Boğaziçi'ne, İstanbul Boğazı'na İngilizce tanıtımlarında Bosforus yazıyor biliyor musunuz? Yunanca.
Bosforus Yunanca öküz geçidi demek. Ve mitolojide bir hikayesi de var. Yunanlılar İstanbul ve Çanakkale Boğazı ismini asla, asla, asla NATO'da kullandırmazlar. Bir tane belge geçiremedik biz bugüne kadar. İstanbul Boğazı ve NATO, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı diye yazan NATO'da. Hepsini veto ettiler. En sonunda çözüm nasıl oluyor biliyor musunuz? Türk boğazları falan da dinlemiyor. Boğazlar, Straits diye geçiyor biliyor musunuz? Ne kadar acıdır. Biz bu memlekette, kendi memleketimizde buraya Bosforus diyoruz. Bilmem ne üniversitesi, bilmem ne üniversitesi de geliyor, Bosforus Cup yapıyorum diyor. Bakın Boğaziçi Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi'nin İngilizcesi Bosforus Üniversitesi mi? Boğaziçi Üniversitesi. Bahçeşehir Üniversitesi'nin İngilizcesi Garden City mi yani? Ha, böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir mantıktır? Adam Simirna diyor ya. Ne demek Simirna ya? Ne demek Simirna? Kardeşim 1081'de ben Çeşme'de donanma kurmuşum. Ne Simirna'sı? Hadi git bakalım şeye. Gümülcine, Gümülcine diyebiliyor musun? Gümülcine yazıyor mu orada? Türk ismi koyabiliyor musun? Adalar Denizi dedim diye Yunanistan beni manşet etti. Şimdi onun için benim bir turnusol kağıdım var. Ermeni, FETÖ'cü, PKK'lı, Yunan benim bir dediğime kızıyorsa doğru bir iş yapıyorum demektir. Veya ben bir şeyden tereddüt ediyorum. Hangisi doğruydu acaba diye düşündüğüm zaman bu hainler, bu Türk düşmanları ne diyorsa onun aksi doğrudur diye düşünüyorum tereddüte kaldığım zaman. Çok basit bir turnusol kağıdı ve bugüne kadar yanıltmadı beni. Şahıslarda isimler farklı olabilir. Diyor ki mesela bilmem ne, hani bizim meslekten. Oğlumun ismi Ege diyor. Olsun kardeşim. Oğlunun ismi Ege olabilir. Ama senin denizin ismi Ege olamaz. Benim ismim Cihat. Türkçe isim mi bu? Arapça. Ben şimdi Arap mıyım? Değil. Ama mekan olmaz. Mekan olmaz. Ya bu aradaki fark bu. Ömer. Şimdi Ömer. Müslüman ismi mi?
Hayır, Arap ismi. Çünkü Hazreti Ömer'in ismi İslamiyet'ten önce de Ömer'di. Ama bu şahıs isimleri. Şahıs isimlerini mekan isimleriyle birleştirmek ya da aynı mantıkla düşünmek çok büyük bir hatadır. O nedenle milli olmalıyız mekanlar konusunda. Mekanlar konusunda milli olmalıyız ve gerçekten Türkçe isimler kullanmalıyız. Gerçi atalarımız hangi ismi kullandıysa onu kullanmalıyız. Yunan kadar kararlı olamadık. Adam 25 sene Kuzey Makedonya'nın anayasasını değiştirdi, askeriyesini değiştirdi, teşkilatlanmasını değiştirdi, devlet yapısını değiştirdi, ismini değiştirdi. İsmini değiştirdi. Bir milletin asaleti diline ve tarihine sahip çıkmakla belli olur.